Aramızda İzmit Belediyesi Başkan Adayı
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, esnaf ve sanatkarlarla bir araya geldi. Birinci önceliklerinin Kocaeli'yi depreme hazırlamak olduğunu vurgulayan Başkan Büyükakın, önümüzdeki 5 yıl içinde tek hayalim var. Bu şehri depreme hazırlamak, dedi. Şimdiye dek 10 esnaf buluşması gerçekleştirdiklerini söyleyen Başkan Büyükakın, istişare ederek bu kenti güzelleştirmemiz lazım. Bunları hep birlikte yapabiliriz. Asıl güç sizde, diye konuştu.
Önümüzdeki süreçte bu şehri depreme hazırlamaya şehri ikna edeceğiz. Depreme gittik, hepiniz geldiniz, Allah razı olsun. Hepiniz oradaydınız. Oradaki insanların yüzü gülsün diye yardım ettiniz. Allah herkesten razı olsun. Ya ama şunu sormayalım mı? Ya be arkadaş ya, benim ülkemde niye binalar yıkılıyor ya? He? Bu soruyu sorduğunuzda ne oluyor? Ya yıkılmasın ya, biz bunu beceririz. Bunun matematiğini iyi hesaplarsak, kapı kapı gezip anlatırsak. Ben üşenmem. Bakın benim gönlümde tek bir ideal var önümüzdeki 5 yıl için. Bu kenti depreme hazırlamak istiyorum. Bu kentin evlatları bizim evlatlarımız. Ya. Ya biz bunu yaparız, tamam mı? Yani beraber olursak, el birliği yaparsak bu meselelerin tamamı çözülür.